Size dört tane önerim var. Bir, öncelikle mutlaka Kur'an-ı Kerim'imizi bol bol okuyalım. En azından her gece bir Yasin-i Şerif okusak, her gün veya her gece bir Yasin-i Şerif okusak, her zaman kazandığımızdan bin kat daha fazla sevap kazanırız. İkinci olarak mutlaka teravih namazlarımızı aksatmayalım. Teravih namazlarımızı aksatmadığımız zaman ne olacak? Mutlaka Kadir Gecesi'ne denk gelecek ve böylece bin kattan daha fazla sevap kazanacağız. Üçüncü olarak mutlaka bu gecelerde zikir çekelim. La ilahe illallah, subhanallah, subhanallah ve bihamdihi gibi. Daha birçok zikir var. Hangisi kolayınıza geliyorsa en azından bir defa bile la ilahe illallah dersek ne olacak? Her zaman kazandığımızdan bin kat daha fazla sevap kazanacağız. Ve dolayısıyla son olarak dördüncü olarak da mutlaka bugünlerde bir lira da olsa en azından bir lira da olsa ne yapalım? Sadakamızı mutlaka verelim. İnşallah böyle yaptığımız zaman ne olacak? Her zaman kazandığımızdan bin kat daha fazla sevap kazanacağız inşallah.